Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir E T S videosuyla daha karşınızdayız. Ee, şu an üç kişiyiz arkadaşlar. Yanımda Zülfikar ve Onur var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Ee, şu an E T S, ım, Lamborghini modundayız arkadaşlar. Araçlarımızı görüyorsunuz. Burada bir dolarlı bir araç var. Zülfikar'ın aracı. Burada ortadaki benim araç. Ve siyah olan da Onur'un aracı. Arkadaşlar şu an Calais'teyiz. Şöyle burayı da göstereyim. Calais'ten e, meşhur Calais-Duisburg arası yolu gideceğiz ve Duisburg'a geleceğiz. Şu an limanın yanındayız Calais'te. E, şurası da liman. Şöyle de ufaktan da göstereyim limanı da. Madem görüyorsunuz arkadaşlar gemileri falan. E, hadi ufaktan çıkalım. Yolda muhabbete ede, ede gideceğiz. Onur, sen de geç dostum.
Tamamdır abi.
Arkadaşlar görüyorsunuz araçları. Araçlar süper. Yani bu araçta hiçbir sıkıntı yok ama tek sıkıntı şu. Şu korna olayı biraz komik.
Onu öyle anlatamazsın abi. Şöyle anlatırsın.
Heh, işte ben de bastım da.
He.
Tek sıkıntı o arkadaşlar. O da çok önemli değil. Çünkü biz korna kullanmıyoruz. Değil mi?
Bu arabayı aldıktan sonra zaten kullan, korna kullanmaya ne gerek var?
Aynen öyle. Evet. Bu arada saat de akşamüstü altı buçuğa doğru geliyor. Keşke şöyle öğlen falan olsaydı daha mı iyi olacaktı ne?
Buna nasipmiş abi, ne diyelim.
Nasıl?
Mes- <laughs> mesajı aldı. <laughs> Gece on iki oldu. Oğlum öğlen on, o- öğlen dedim.
Hop merhaba. Sana ben buradan geçeyim. Ben yol değiştirdim.
Sağ çekim bekleyeyim mi?
Yok, ben sadece şerit değiştirdim.
<laughs> Tamam ben kenarda bekliyorum. Zülfikar neredesin?
Evet. Şerit değiştirdim. Şeridi döneceğim. Birazdan geleceğim.
Heh, tamam. Ben Onur'un yanına doğru gideyim mi?
Olur.
Arkadaşlar şu an üç kişiyiz. Ee, ama bizimle oyun oynamak isterseniz Discord linkimi, Discord sunucusunun linkini aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada YouTube sayfasında çekiliş de var. Çekilişle ilgili video da var. Ee, videoyu izleyerek çekilişle ilgili bilgi alabilirsiniz. Ücretsiz abone olarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda da dört tane çekiliş olacak. Evet, bizimkiler burada.
Nasıl?
Gayet güzel. Ben de atıyordum neredeyse. Orası, orası hafif bir yüksek ya.
Efsane hareket yapıyor ya böyle.
E, araba fena.
Alın plakayı verin, verin şeye İstanbul Emniyete.
<laughs>
Işıkta geçti.
Yani değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an efsane yol Calais Duisburg'a geliyoruz. Yani o yolu gidiyoruz. Daha asıl yola gelmedik say-, yani gelmedik gibi bir şey. Asıl yol bu, buradan sonra başlayacak.
Bozuyor ya.
Hiç affetmiyor var ya. Arkadaşlar normalde online olduğu zaman burası full tıklım tıklım tır oluyor. Yani herkes burada oynuyor arkadaşlar. Biz şu an tabii ki konvoydayız. Şu an sadece trafik var.
Ne haber?
Ee, ve üç kişiden başka birisi yok. Ama yine de burası, e, yoğun. Adam makas atarak gidiyor ya. Biz de sağdan geçelim madem. Yani üç saniyede beş saniyede iki yüzü buluyor gibi bir şey bu. Çok da döne, dönmek istemiyorum böyle hızlı giderken. Hiç affetmez atar.
O ne oldu?
Evet. Bir, bir araç uçtu.
Evet, bir arkadaş uçtu.
Uzaya gönderdi abi.
<laughs>
İlk uzaya giden Türk'ün bu kardeşiydi. Gitmek istiyorum dedi, gönderdi.
Lamborghini'nin bu özelliği de var arkadaşlar. Hiç affetmez, gönderir valla. Onun için
Aa abiler şey yapıyor, yeri kazıyor. Abi gönderelim sizi yukarı. Anca baş yapmak ister misiniz burada?
<laughs> kolay gelsin gençler. Adam el sallıyor ya. Evet, böyle de bowling topu gibi dağıtabiliyor falan. Arabayı kontrol edemiyorsun arkadaşlar. Edemiyorsunuz yani. Şöyle sağdan doğru geçeyim. Solda trafik var.
Arabanın sesi yetiyor.
Arabanın sesi muhteşem ya. Adama baksana ne makas atıyor ya. <laughs> Üç tane polis aracı geldi. Şimdi şurası tepe. Ondan ben sağ taraftan doğru geçeyim. Her an karşıdan birisi gelse bir şey yapamayız. Görmüyoruz çünkü. Ya şu direksiyon hassasiyetini aslında düşürmem düşürmem lazım.
Hayır, sen gel lan.
Arkada ben taklattım.
Takla mı attın? O da neymiş?
Hı hı.
Takla diye bir şey mi varmış?
Uçmayı buldum diyelim.
Biraz bekleyelim o zaman Zülfikar. Ee, şu bariyerler geçtikten sonra Onur'u bekleyelim. Hem ben de e, hassasiyeti düşüreceğim. Hem de bir servise gidip gelsem fena olmayacak. Geliyorsun değil mi Onur?
Evet abi geliyorum.
Tamam. Ee, şuradan biraz şunu düşürmem lazım.
Şöyle aracımızın üstüne geliyoruz arkadaşlar. Bu arada olduğunuz yerde servise gidebilirsiniz arkadaşlar sıfır kamerasıyla. İlk önce sıfır kamerasına basıyorsunuz. Ondan sonra F yedi çekip servise gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da, e, söylemiş olayım. Bu konumdayken Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Servise gidip aracı yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrar buradasınız. Ve şu an araç burada. Burada F dokuza basıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zülfikar.
Evet.
Neredesin?
Arkanda.
He. Bir an şey, he, ben biraz ileri gitmişim de.
Yok abi arkanda.
Ondan görmemişim. Şöyle Onur'a Onur'a bir bakalım <laughs> ne yapmış, neredeymiş.
Ne oluyor oğlum?
Şöyle hemen bir haritayı. Onur neredesin? He, Lili Lili'yi göndermiş.
Abi Lille'deyim de.
Senin, e, F dokuz çalışıyordu değil mi? C T R L ile.
Evet çalışıyor.
Evet, o da bizim yanımıza hemen konacak şimdi.
Tamam. Bir dakika.
Şöyle aracı, aracı da inceleyelim madem şöyle aracı ya. Yakından yakından şöyle. Şöyle jantlarını göstereyim arkadaşlar. Araç. Burada da Zülfikar. Gençler bakın üstündekiler bile yüz dolar, haberiniz olsun. sekiz milyon T L miydi?
sekiz milyar. Yani büyük ihtimal öyle.
Bu arada, e, A nerenin plakasıydı Zülfikar? Biliyor musun? Bir
Araba arkadaşın ya, benim değil.
He. Bende de otuz dört Z C F altmış dört var arkadaşlar plaka. Şöyle içeri doğru girelim. Biraz çimenler girmiş ama içeri.
Ben ters yerden mi geldim?
Yok.
Sen bir U dönüşüne bakar ya Onur, sıkıntı yapma. Hadi gençler ufaktan çıkalım. Zülfikar bas.
Olur.
Onur sen de bas. Hanginiz gidiyorsa ilk önce.
Tekrardan şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Arada böyle teknik arızalar oluyor. Teknik hatalar. Çünkü aracı gerçekten kullanmak zor.
Nasıl yaptınız bu kazayı kendi kendinize? Şurada yol geçeyim de ben.
Hop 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 hop.
Buraya ne olmuş? Buraya, buraya. Ben de şöyle şuradan
Kendi kendine kaza yapmıştım.
Hop aman aman.
tam dedim biraz bekleyeyim dedim. Ondan sonra dedim nasıl olsa Onur göremedim aynadan. Yapacak bir şey yok tabii ki.
Sıkıntı yok ya. Ağır gel abi.
Direkt atıyor. Direkt.
Savuruyor ya.
Arkadaşlar bu arada e, video ile ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hangi modda oynamak yani bizim hangi modda oynamamızı isterseniz onu yazabilirsiniz. Abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa bize destek olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilir arkadaşlar. Bizim için de hop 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 hop.
Nereye? Adamlar yolculuğa çıktı. <laughs> Beyler yolculuk demek.
<laughs> Ya el freni arızalı bunun. Bak biz geri gidiyoruz, kırmızı da geri gidiyor. Bak bak bak. Bana
Yok ben geri gidiyorum diye iyilik olsun diye bana geri geliyor.
<laughs> bak al işte. Arkadaşlar bu arada çekilişi unutmayın. Sayfamızda çekiliş videosu var. Bir kere daha hatırlatayım. Ücretsiz bir şekilde abone olup çekilişe katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bildirim zilini açın. Çünkü çekilişle ilgili video paylaşacağım. iki yüz elli abone olduğunda onun bildirimi gelmesi lazım size. Evet, arkadan siyah ve beyaz bir Lamborghini geliyor. Burada bir trafik varmış.
Onlara ne oldu ya?
Bir şey olmadı.
Kırma hemen.
Lamborghini'nin uçurma özelliği var diyorum. Zülfikar, uçurma özelliği var.
Onur.
Efendim?
Neredesin kardeşim?
Geliyorum abiciğim.
Şöyle haritamızı kaybedelim.
Şurada sollamak istemiyorum. Hafiften sağdan geçelim. Biraz sürttük ama olsun. Virajı görmeyince nasıl sollayayım ben adamı? Hadi ya, tabelanın altından geçer diye düşündüm ama geçmedi.
Durma be.
Helal olsun be, yanımdan bir araç geçti. Az daha tırın altına giriyordu. Ya onlar gitti, şimdi ben de arkada durmayayım. Şurayı şöyle geçsem ne olur?
Koyver abi.
Hadi helal.
Bas abi.
Geç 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 geç. Oğlum karşıdan <laughs> tır geliyor.
Uh.
Bir şey olmadı. Ben geçtim.
Var mı daha?
Ya Zül, hep Zülfikar'ın yüzüne oluyor biliyor musun?
Niye? Siz her sollayanın peşinden gidiyorsunuz.
Geçilmeyecek yerde geçiyor. Ondan sonra bak bir tane geliyor, ondan sonra biz ona çarpıyoruz. Şu aradan geçebilir miyim acaba?
Ama siz her sollayanın yanında giderseniz olmaz ki böyle. Ben her yerde sollarım. Ben hiç fark etmez.
Oğlum ayn aynaya bakacaksın, arkadakini düşüneceksin.
Bana alışmanız.
Adam fit fit geçiyor, ondan sonra biz kaza yapıyoruz.
Abi arkadakini niye düşüneyim? Ben kendi canımı düşüneyim. Boş ver ya.
Bak işte. Biraz yetişmem lazım arkadaşlar. Böyle sürdüm ama.
O o o o o o o o.
<laughs> Ne oldu Onur? Şu, şu, şu aradan geçmem lazım.
Paten yaptık abi.
Ya şimdi arkadaşlar biraz gülerek eğlenerek sürüyoruz. Bu araç cidden zor.
Abi yavaş.
Ee, ama yine de önemli olan oyunu zevk alarak oynamak. Bizimle beraber oynamak isterseniz dediğim gibi Discord linki, linkini paylaşacağım. Sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu tırın arkasında kaldım ben. Nasıl geçeceğim bunu şimdi?
Abi. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun.
Zülfikar değil mi?
Evet. <chuckles>
Oğlum ben söylüyorum işte.
Ya.
Bana takılan hayat geçti ya.
Helal olsun lan, adam nasıl geçti ya. Öndeki taksiyi. Pardon dostum. Sen de pardon.
Hop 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 hop.
<laughs> Hop, hop, hop.
Motor adresi vermesi çok güzel olacaktı.
Gençler gelen giden var mı? Aha. Şurayı geçmem lazım. Geçtim.
Devam et abi.
Servise mi gidiyorsun Onur?
Yok yok. Devam ediyorum.
Bunlar böyle olunca.
Evet, Zülfikar da kaza yapmış.
Yok bana bir şey yok. Yok ben sizi bekliyorum. Hani vakit geçsin diye.
He.
Yoksa yani olacak iş mi abi bu sence? Ben buraya araba takar mıyım? Yapma gözünü seveyim. Buradan çıkıp saniyem alır.
Helal olsun be.
Vakit geçsin diye yaptım yani. Hazır mısınız? Gidelim mi? İyi olur.
Hadi gidelim hadi. Adam usta şoförü ya.
Ne oluyoruz? Ne oluyor? Sakin sakin çocuğum. Sakin çocuğum. Çocuğum sakin.
Tam virajlı yerlere geldik sanki. Oo. Bir şey, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Aman.
Sadece, sadece,
Haydi.
Amanin.
sadece böyle nasıl oluyor diye baktım. Hemen şöyle bir, e, sıfır,
He.
Test etti.
sıfır <laughs> kamerasıyla şöyle yanımıza gelelim. Bir şey yok canım.
Abi sana şöyle cevap vermek istiyorum.
Acaba dedim orada araç durabiliyor mu? Hani şeylerin, bariyerlerin üstünde ters falan durabiliyor mu? Onu denemek istedim. Arkadaşlar, e, bu modu oynamak isterseniz Discord'umuza gelin. E, bu modu da sizlerle paylaşabiliriz, bilginiz olsun.
Size önermiyoruz ama siz gene de zevk meselesi olarak oynayabilirsiniz tabii.
Tabi biraz zor ama yine de oynayabilen oynar. Yani, e, Zülfikar değil mi? Onur.
Evet evet.
Ya ben biliyorum artık yani.
Alışamadılar bana ya.
Evet, yolumu açtığın için teşekkür ederim Onur.
Ne demek? Ne demek abicim? Her zaman.
Neyse varacağız varacağız az kaldı. İnşallah varacağız yani. Adam geçilmeyecek yerde geçer, geçilecek yerde kornaya basar önümden çekilsinler diye.
Ben servise gittim. Senin yol açayım derken
<laughs>
benim motorum nane yedi azıcık.
Benimkisi de yedi de şöyle bir şeye bakmam lazım. Oo, bayağı var ama olsun. Belki şey yapar ya, gider. Evet, tam gider dedim ya, motor arızası verdi.
Nazar değdi.
Vallahi nazar değdi ya. Neyse, çalıştı yine.
E ben kontak kapatmadan geldim buraya kadar. Çok şükür daha ne olsun.
Merak etme sen. Yaparız onu da, merak etme.
Yani illa Zülfikar diyorsun ki Lamborghini'nin uçurma özelliği var.
Abi yetişebilirsen buyur uçur o zaman. Ne diyeyim? Hadi büyük iddiayı koydun ortaya.
Onur.
Geliyorum.
Helal olsun. Adam me- adam mesajı alıyor ya.
Aa,
Şu önümdeki kim ya?
yok öyle bir şey.
Şuradan doğru kaçmam lazım.
Bunda mazotu bitecek ya. Neyse gider bu araba.
Aha.
Gider gider. Hızlıysa var bu arabanın mazotu biter.
Evet arkadaşlar.
Sağa çevirme.
Şurada biraz frene basmam lazım.
Frene basmadın dedim sen durdun ya.
Kaza yaptım ya. Hadi.
Ben işimi halledip geleyim abi.
Tamamdır. Ben aslında senin tersten gelmeni beklemiştim de.
Ama olmadı.
Oy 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 oy.
<laughs> Oy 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 oy. Onur, senin adam yukarıda <laughs> havada kalmış. Hadi yapma koçum bunu ya. <laughs> Uçmadı ama olsun.
Kıramadı arabası.
<laughs> Uçmadı ama olsun. Hayır, benim araç nasıl gidiyor hala anlamıyorum. yüzde doksana yakın hasar var.
Oh.
Çalış ama lütfen.
Ben şuradan döneyim.
O burada, burada trafik polisi varmış.
Ben şuradan döneyim kardeşim. Hadi ben şuradan döneyim. Lan dayı üstüme gelme git. Hasta mısın nesin?
Evet arkadaşlar. <laughs> Helal olsun be adama bak. <laughs>
Ama sana çarpmadık değil mi?
Yok yok bana çarpmadın. Zülfikar kaldı geride.
Yo. Ben mazot alıyorum. Hiç öyle bir alakası bile yok yani.
Koyuver abi.
Nasıl?
Öne geçti.
Lan motor arızası verdi ya araç. Ben bir kere daha servise gideyim geleyim. Böyle olmayacak.
Geldik zaten. Abi geldik zaten.
Geldik de ben gelemedim.
Hadi hadi yaparsın hadi.
<laughs> Hadi <laughs> olmuyor. Yani hangi videoda bu kadar servise gittik hatırlamıyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşin biz zevkinde olduğumuz için.
Hadi ama ya. Gerçekten mi? Hı.
Evet geldim. Zülfikar sen ne ara gittin o kadar öne ya?
Kendim de basamadım yani. Ben sıkıntı yok.
Oğlum bu araç niye yavaş gidiyor lan?
Altın vitesi kaldırmaya mı çalışıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
He?
Altın vitesini mi kaldırmaya çalışıyorsun?
Yok da el freni inikmiş daha onu kaldırmayı unutmuşum.
Eyvah eyvah.
Araç o kadar güçlü ki altmış yetmiş yapıyor da.
Onur bu araba altı vites değil, yedi vites.
Çüş. Ya işte fakirin gözü kör olsun. Yedi bile göremedik. Çalış bir araba.
Evet arkadaşlar.
Oturup durağına çekelim de şeklimiz olsun bari.
Ben de şöyle yanına yanaşayım madem.
Hemen geliyorum.
Gel Onur, bekliyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Onur'u bekleyeceğiz şimdi burada. Ee, o da zaten yakında.
Ön-
Şöyle araç.
Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu saat yani bu video gece saat dörtte çekilmiştir. O yüzden böyleyse. Haberiniz olsun.
<laughs> Sıkıntı yok dostum. Biz, ben zevk aldım oyundan. Problem yok.
Yani zevk almak şimdi yani sıkıntı yok.
Evet, bir tane siyah Porsche geliyor. <laughs> Frenleri tutmuyor ama.
Duramadım. Duram.
<laughs>
Çok gittik.
Arkadaşlar bir kere daha hatırlatayım. Bizimle oyun oynamak isterseniz Discord'a bekleriz. Ee, çekiliş için de YouTube sayfasında video var. Ee, onu izleyebilir, bilgi alabilirsiniz. Artı abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa, e, bize destek olmak için ücretsiz abone olabilir, bilginiz olsun. Bir kere daha basalım madem. Şöyle. Arkadaşlar, e, yorumlar kısmına hangi modda oynamamızı isterseniz yazabilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. E, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.